Çağrı, zamanın ötesinde yazılmış adın ayakların toprağa değmeden önce adın çoktan yazılmıştı. İlk çığlığını atmadan, kalp atışların rahmin sessizliğinde yankılanmadan çok önce cennet seni çoktan işaretlemişti. Şiirden bahsetmiyorum. Bu bir metafor değil. Bu, zamandan daha eski bir gerçek, günlük hayatının yüzeyinin altında nabız gibi atan manevi bir gerçeklik. Tanrı ile öyle derin bir yakınlık içinde yürüyen Enoch adında bir adam vardı ki ölüm ona dokunamazdı. Alındı, perdenin ötesine kaçırıldı ama geride bir miras bırakmadan değil. Taşa mühürlenmiş ateş gibi çağlar boyunca yanan sözler ve bu sözler belirsiz, uzak veya sembolik değildi. Doğrudan sana işaret eden sözlerdi. Evet, sana. Seçilmiş olana, işaretlenmiş olana, sıradan hayatın ortasında sonsuzluğun çekimini hisseden huzursuz ruha, nesiller boyunca gizlenmiş, yöneticiler tarafından yasaklanmış, din tarafından susturulmuş ama cennetin kendisi tarafından tam da bu an için saklanmış bir şeyi duymak üzeresiniz. Solmayı reddeden bir kehanet, şu anda bile fısıldayan ve ruhunuzu ismiyle çağıran bir kehanet. Burada açığa çıkaracağımız şey bir eğlence değil. Bir çağrı, bir ayna, bir uyarı ve her şeyden önce gizlice taşıdığınız tüm tuhaf, ağır ve açıklanamaz şeylerin asla delilik olmadığının bir teyidi yazılmıştı. Kelimeler ortaya çıktıkça bunu kemiklerinizde hissedeceksiniz. Her sessizliğin, her gözyaşının, her dile getirilmemiş acının çoktan görüldüğünü hissedeceksiniz. Bu andan kaçmayın. Başka yere bakmayın. Çünkü Enoch'un sizden bu kadar korkunç ayrıntılarla bahsettiğini fark ettiğinizde, hayatınızda hiçbir şey bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Sonuna kadar kalın çünkü burada başlayan gömmeye çalıştığınız şeyi uyandıracak. Burada başlayan cennetteki gerçek adınızın ifşasıdır. Ruhunuz hazırsa bu anı eylemle mühürleyin. Mesajı yaymak için bu videoyu beğenin. Henüz abone olmadıysanız yorumlara uyum işareti olarak doksan dokuz yazın. Neden doksan dokuz? Çünkü kayıp olanın numarası. Çobanın doksan dokuza bulacağı kişi. Eğer buradaysanız o kişi sizsiniz, bulundunuz ve yolculuk şimdi başlıyor. İşaretin işareti, delilik olmayan bir acı Enoch, Tanrı'nın ellerine kaybolan sıradan bir adam değildi. O gizemlerin kahiniydi. Kendi çağının perdesinin ötesine, henüz doğmamış zamanlara göz atan bir peygamberdi. Gözleri gelecek nesillere henüz nefes almamış ama içlerinde saklı kutsal bir ateşle yanmış ruhlara açılmıştı. Ve yazarken bunu bilmeceler veya soyutlamalarla yapmadı. Başka hiçbir şeye benzemeyen bir halkın derilerinde değil, ruhlarının görünmez odalarında iz bırakan bir halkın ortaya çıkışını korkutucu bir kesinlikle anlattı. Kalabalık sokaklarda yürüdüklerini ve asla evleri olamayacak bir ülkede yabancı gibi hissettiklerini gördü.
Nedenini bilmeden ağladıklarını, kendilerine ait olmayan acılar taşıdıklarını gördü. Geceleri göğüslerinde bir ağrıyla uyandıklarını gördü. Hastalıktan değil, adlandırılamayan bir özlemden. Ve titredi. Çünkü bunların sıradan yükler olmadığını biliyordu. Bunlar işaretlerdi. Enoch, melekleri bile dehşete düşüren görüntüler kaydetti. İçlerinde derin, sönmez bir ışık, hiçbir fırtınanın söndüremeyeceği bir alev taşıyan ruhlardan bahsetti. Ama bu alevle birlikte kimsenin göremeyeceği savaşlar gelecekti. Görünmez savaşlar, sessiz çığlıklar. Seçilmişlerin başkalarının güldüğü gölgelerle savaştığını, başkalarının kolayca teslim olduğu ayartmalara direndiğini gördü. Katlanacakları çelişkileri gördü. Hassasiyetleri yüzünden alay konusu olacaklar, derinlikleri yüzünden aşağılanacaklar, taşıdıkları izi fark edemeyecek kadar sığ bir dünya tarafından yabancı olarak adlandırılacaklar. Yine de dirençlerini uzun zaman önce kırılmaları gereken yaraları taşıyarak yürümeye devam etme yeteneklerini de gördü. En rahatsız edici ayrıntı, yalnızca çekecekleri acılar değil, aynı zamanda hissedeceklerini ne kadar doğru tarif ettiğiydi. Arkadaşları arasında bile yersiz olma hissi. Yozlaşmaya bağımlı bir dünyada saflık özlemi. Hiçbir başarının, hiçbir ilişkinin, hiçbir malın tatmin edemeyeceği bir anlam açlığı. Hiç içinizdeki o boşluğu hissettiniz mi? Herkes kırıntılarla yetinirken ruhunuz daha büyük, ebedi bir şey için haykırdığında hissettiğiniz o tuhaf acı. Bu acı delilik değil, içinizde gerçekleşen bir kehanet. Görünmez mühür, ruhun sessiz yanması üzerinizde hiçbir insan gözünün göremeyeceği demirden dövülmüş zincirlerden daha ağır bir mühür var. Cildinize kazınmamış, ruhunuzun derinliklerine, taş yüzeyinin altında saklı bir ateş gibi işlenmiştir. Hanok, bu mühürden titrek sözlerle bahsetmişti çünkü bütün bir nesli nasıl ayıracağını görmüştü. Buna sessizce yanan bir işaret demişti. Utancın değil, kaderin bir işareti. Dünya için görünmez ama ruh için apaçık. Bu yüzden bu dünyada hiçbir zaman tam anlamıyla evinizde hissetmediniz. Bu yüzden kendinizi dikkat dağıtıcı şeylere gömmeye yönelik her girişim sizi eskisinden daha boş bıraktı. İşaret sessiz kalmasını isteseniz bile fısıldar. Bedeninizin yorgun olduğu ama zihninizin teslim olmayı reddettiği o huzursuz geceleri düşünün. Dönüp duruyorsun, tavana bakıyorsun, karanlığı delip geçecek bir ses bekliyormuşsun gibi. Bu kaygı değil, delilik değil, İçinizde nabız gibi atan işaretin sessiz alevi size hikayenizin şu anki andan daha büyük olduğunu hatırlatıyor. Göğsünüzün hastalıktan değil, isimsiz bir acıdan dolayı sıkıştığı o tuhaf saatleri düşünün. Sebebini tam olarak belirleyemiyorsunuz ama ağırlık dayanılmaz geliyor. Bu, Hanok'un öngördüğü mühür. Bu, ekmek, su veya et için bir açlık değil. Ebediyete, Dünyanın temelleri atılmadan önce adınızı söyleyen sese duyulan bir açlık. Enoch, bu seçilmişlerin hiçbir kadehin gideremeyeceği bir susuzlukla boğuşacaklarını yazmıştı. Bunu fetihlerle, ilişkilerle veya zevklerle gidermeye çalışacaklardı. Ama ne kadar çok içerlerse o kadar boş hissedeceklerdi. Çünkü ruhları bu dünyanın asla sağlayamayacağı bir şey için tasarlanmıştı. Çocukluğundan beri taşıdığın bu özlem, daha fazlası olması gerektiği şüphesi tesadüf değil. Mührün yakılması. Bu işaretin en korkutucu yanı sizi izole etmesi. Başkaları bunu göremiyor. Neden bu şekilde acı çektiğinizi anlamıyorlar. Sizi aşırı hassas, aşırı yoğun, gerçeklikten çok uzak buluyorlar. Ama onların zayıflık dedikleri şeye Enoch kehanet diyor. Yalnız savaşçı reddedilmeyle dövülmüş, dirençle taçlandırılmış Enoch, zamanının sınırlarının ötesine yükseltildiğinde sıradan insanların tahammül edemeyeceği görüntüler gördü. Bunlar arasında yazılarını meşgul eden ve hafızasına kazınan bir figür vardı. Bir savaşçı, taçsız, kutlanmamış, lejyonlar tarafından takip edilmeyen, gölgeler vadisinde tek başına yürüyen, giysileri yırtık, vücudu yara izleriyle doluydu ama adımları kararlı, sarsılmaz ve durdurulamazdı. Kılıç veya kalkanla donanmıştı. Yine de etrafındaki karanlık sanki varlığını bilmek sonunu getirecekmiş gibi titriyordu. Silahı çelik değildi. Gücü sayılarda değildi. Ateşi gözlerindeydi. Enoch bu figürü sessizlikte gök gürültüsü gibi çınlayan sözlerle tasvir etti. Acıyı taşıyan ama asla ona boyun eğmeyen bir adam. Savaş meydanındaki zaferlerle değil, kimsenin göremediği fırtınalara karşı gösterdiği dayanıklılıkla damgalanmış bir ruh. Ve şimdi ruhunuzu harekete geçiren gerçek şu: bu savaşçının özellikleri yabancı değildi. Sizinkilerle uyuşuyorlar. Açıklayamadığınız inatçı direnç, gizlediğiniz ama sizi tanımlamayı reddettiğiniz yaralar. Etrafınızdaki her şey yerle bir olduğunda gözlerinizde titreyen ışık. Enoch bunu gördü, o sizi gördü. Reddedilmeyle yoğrulmuş bir savaşçıdan bahsetti. İhaneti dostluktan daha yakından tanıyacak, her düşüşten sonra ayağa kalkmayı öğrenecek, ta ki yükselmek ikinci doğası haline gelene kadar. Bu figür gürültüyle kükremiyordu. Sessizliği çığlıklardan daha korkutucuydu. Bu savaşçının gücü ordulardan gelmiyordu, yaralardan geliyordu. Vücudundaki her yara izi, acının onu nasıl yok etmeye çalıştığının ve başaramadığının bir kanıtıydı. Ve belki de bu yaraları içinizde hissediyorsunuz. Bıçaklardan daha derin kesen ihanetler, sürgün gibi hissettiren yalnızlık, kimsenin fark etmediği çizgiler çizen gözyaşları. Bunlar boşa gitmedi.
Bunlar savaşçı ruhunuzun yazıtları. Dünya zayıflık gördü ama cennet silahlar gördü. Başkalarını kıran şeylerden sağ çıkmanın sebebi budur. Mantık yapmaman gerektiğini söylerken ayağa kalkmanın sebebi budur. Çünkü sen o vizyonun yankısısın. Kadim şefaat, seni hala koruyan feryat Enoch, Yüce Tanrı'nın tahtının önünde durduğunda, ne kendi güvenliğini istedi ne de şan ve şöhret için yalvardı. Daha ağır bir şey taşıyordu. Cennetin atmosferini sarsan bir feryat taşıyordu. Tomarlar bunu eşi benzeri olmayan bir ses olarak tanımlıyor. Boyutları aşan, zamanının ötesine ulaşan ve henüz doğmamış çağları delen bir feryat. Ölümün ona dokunamayacağı kadar Tanrı'ya yakın yürüyen adam Enoch, yüzüstü yere kapandı ve henüz var olmayan bir halk için şefaat etti. Sizin için cennete yalvardı. Gözyaşları kendi nesli için değil, sizin nesliniz içindi. Bu anın büyüklüğünü düşünün. Sıradan zihinler için çok korkunç görüntüler gören, meleklerle konuşan ve sonsuzluğun mimarisini gören bir adam, kendisi için değil, sizin için dua etmeyi seçti. Görünmeyen alemlerde yankılanan sesin bir gün o dayanılmaz izi, gizli ateş mührünü taşıyacak olanların terk edilmemesi için yalvarıyordu. Ve o dua o zamandan beri yankılanıyor, sonsuzluğun koridorlarında canlı canlı ayağa kalkıp cevabın sen olduğunu anlayacağın anı bekliyor. Seni mahvetmesi gereken şeyden her kurtulduğunda bu sadece kendi gücün değildi. Seninle yıkım arasında duran bir peygamberin gözyaşlarıydı. Umutsuzluğun eşiğinden her geri çekilişinde seni hala saran o şefaatin dalgasıydı. Tesadüfen ayakta değilsin. Ayakta duruyorsun çünkü binlerce yıl önce bir adam ebedinin huzurunda adını taşıdı. Mücadeleni gördü, yorgunluğunu önceden gördü. Değerinden şüphe edeceğin, görünmez savaşlar altında çökeceğin günleri öngördü. Ve titreyen bir sesle yalvardı. Tanrım, kim olduklarını unutmalarına izin verme. İşte bu yüzden bu sözleri duyduğunda ruhun kıpırdıyor. Sadece hatırlanmıyorsun. Binlerce yıldır yankılanan bir çığlıkla uyanıyorsunuz. Açıklayamadığınız anlarda etrafınızda görünmez bir kalkan hissetmenizin sebebi bu. Kazaların sizi vurmamasının sebebi, ihanetlerin sizi tüketmemesinin sebebi, umutsuzluğun asla son sözü söylememesinin sebebi, uyanış ve son çağrı, ateş kontrol altına alınamaz. Enoch'un vizyonları işaretle, yalnız savaşçıyla, hatta boyutlar arasında gürleyen duayla bile bitmiyor. Daha ileriyi gördü. Cennet tarafından işaretlenenlerin nihayet uyanacağı anı gördü. Bunu bir titreme, ruhsal alemde bir uğultu olarak tanımladı. İlk başta çoğu kişinin görmezden geleceği kadar hafif ama sonra karanlığın temellerinin titremeye başlayacağı kadar durdurulamaz bir uğultu. Seçilmişlerin uyanışının asla sessizce gerçekleşmeyeceğini, çünkü ışığın doğduğu anda gölgelerin direnmek için hücum ettiğini yazdı.
Bu yüzden huzursuzdunuz. Bu yüzden saldırılar yoğunlaştı. İşte bu yüzden en beklenmedik anda ortaya çıkan şüpheler tarafından itildiniz, sınandınız ve saldırıya uğradınız. Çünkü kehanet artık beklemiyor. Sizin aracılığınızla ortaya çıkıyor. Hanok, et ve kanın değil, düşünce ve ruhun savaşlarını öngördü. Yorgunları gerçekte kim olduklarını unutturana kadar yıpratmak için tasarlanmış. Savaşlarınızın yoğunluğu onların öneminin kanıtıdır. Karanlık, korkmadığı şeye karşı savaş açmaz. Ama dikkatlice dinleyin çünkü her şeyin yol açtığı an budur. Hanok gölgelere yazmadı, ateşle konuştu. Ve o ateş size ulaştı. Sizi gördü, sizin hakkınızda yazdı. Ve şimdi bile gökyüzü hala adınızı söylüyor. Siz tesadüfün yankısı değilsiniz. Kehanetin nefes aldığının canlı kanıtısınız. Sonsuzlukta hala yanan bir duanın vücut bulmuş halisiniz. Binlerce yıldır yanan ve sonunda kabınızı bulan bir alev, sizi. Bu anda tarafsızlık yoktur. Ya çağrıyı susturursunuz ya da kaderinize adım atarsınız. Ya bunun bir tesadüf olduğunu iddia edersin ya da kemiklerine kazınmış gerçeği kucaklarsın. Tereddüt zamanı bitti. Ateş uyandı. İşaret canlıdır ve hiçbir gölge Tanrı'nın bizzat mühürlediğini silemez. Ruhunun içinde bir gök gürültüsü gibi duy. Bunu hayal etmiyorsun. İşaretlendin, seçildin ve zamanı şimdi. Göğsünde bir yanma hissediyorsan, bu kelimenin senin için kazındığını biliyorsan, yorumlara güçle işaretle şu kelimeleri yaz: işaretlendim. Bunu alenen ilan et. Görünmeyen de yankılanmasına izin ver. Çünkü itiraf ettiğinde gök yükselir ve dünya etrafında dönmeye başlar. Ayağa kalk, seçilmiş kişi. Kehanet seni buldu. Mühür senin üzerinde ve uyanışın başladı.